Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Barış'la beraber tek blok Lucky Block'un üçüncü bölümünü çekiyoruz. İnşallah bu seriyi de beğenmişsinizdir. Bir sonraki şeyleri de unutmayın. Ee, bir sonraki e, Lucky Block serilerini de izlemeyi unutmayın. Ve Barış'a başla yazarak başlayalım. Bu arada al sen, bende kalmış. Biz de Lucky Block'tan bir şeyler çıkarmaya deneyelim. Bir dakika. Golden ölümsüzlük totemi. Kalkan mı daha iyi? Ölümsüzlük totemini sonra kullanırız. Bir dakika. Golden Apple'ı alalım. Güzel güzel güzel. Aa Allah, ne geldi? Ha, gardiyan gelmiş, o da düştü zaten. Oh Allah, bismillah. Lan Barış, bana ne vuruyor? Hayır hayır. Gene mi siz? Gene mi siz? Siz olmaz. Güzel. Ya elmas kılıçı vurdum, nasıl ölmüyorlar? Ya, ya of. Keşke çıkarmasaydım böyle bir şey. Sinir bozan çıkardı ya. Tam birini aldık. Diğeri nerede? Gitti herhalde diğeri de veya Barış öldürmüştür. Taş güzel. Allah. Hayır hayır hayır, hayır. Sen olmaz, sen olmaz, sen olmaz, sen olmaz. Helal Barış. Ee, bir dakika. Sanırım şunu yapmak zorundayız. Güzel. Devam edelim. Oh, ne oluyor? Oh. Ya hala kim vuruyor ya? Lan hala sinir bozanlar varmış. Abi ben, benim ne günahım vardı lütfen ya. Allah şunu. Gel hadi. Gel hadi sıkıyorsa. Allah. Ya kaç tane var? Aa. Ya. Bir dakika dur. Bir dakika. Birini hallettim. İkincisini hallettim aslında. Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Aha öldürdük, tamam güzel. Bir de onlardan çıkarmak istemiyorum. Çok gıcık aldım. Derken neler geldi? Kuvvet iki çok iyi. Bir de uzun süreli zehir iksiri. Güzel. Güzel. Orada şunları gereksizleri sandığa koyalım. Önsüz totemi kalsın. Çubuklar, elmalar, cim bloğu, taşlar, balta. Aa, yer kalmamış. Diğer sandığı açalım. Suratla mı gelmiş? Hız gelmiş. Hızla işimiz yok ya. Hızlı koyalım gitsin. Oklar. Tamam güzel. Şöyle envanterimizi yavaşça boşaltalım. Su kalsın. Ama bunlar bizim için yeterli. Aa, bir dakika, tilki geldi. Tilki. Şu anlık tilkiyle işimiz var mı? Yok. Bu arada dördüncü bölümde adalara gitmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. En iyi ada hangi ada acaba? Onu merak ediyoruz. Bir dakika. Hayır, bir dakika. Kemiğim var mı? Kemiğim var mı? Kemik, kemik, kemik. Kesin kemiğim vardır. Evet, kemiğim var. Hayır Barış, hayır Barış. Sen değil ben. Oh, sonuncu da oldu. Çok iyi, çok iyi. Sonuncu da oldu. Bir dakika. Ne geldi? Pantolon geldi. Tamam dur bir dakika. Gel sen buraya. Gel bakayım. Sen etrafını şöyle bir çevreyelim. Gitme. Ee, hayır biliyorum kalmadı. Neyse. Yuhu. Yeni bir kurtumuz da oldu. Birinci bölümde de vardı, vardı o ölmüştü hatırlarsanız. Bu, bu ölmeyecek. Bu akıllı. Allah. Ödüm patladı ya. Güzel. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Acaba Barış kızar mı? Bence Barış kızmaz. Onu söyleyeyim. Veya kızar kızar. Rahat kızar. Sakın yapma. Sakın yapma. Yoksa seni yakarım. Ve gene de yakacağım da neyse. Lan yanıyor bu. Acaba kim yaktı? Acaba.
Acaba kim yaktı? Hayır, hayır. T N T mi? Hayır, lütfen. Hayır, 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 hayır. Adamız gidecek. Hayır. Lütfen, lütfen, lütfen adamıza bir şey olmasın. Ve canım köpeğim. Köpeğim hayatta mısın? Köpeğim hayatta. Vallahi hayatta. Hayır, hayır git. Köpeğim, köpeğim, köpeğim. Kurtul. Yes, yes. Arkadaşlar kurtardık köpeğimizi ve adamızı. Çok iyi. Çok iyi. T N T Rain'ini de atlattık. Güzel, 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 güzel. Allah, ne oluyor? Ne diyor, ne oluyor? Ne çıktı? Bir dakika, neredeyim ben şu anda? Ah. Lan bu ne? Niye bu kadar fazla zıplıyorum ben? Allah. Bir doğru, bir doğru düzgün bir şey olmaz zaten ya. Barış gönder. Bunlar şu. Tamam. Birincisi hallettik. İkincisini de hallettik. Üçüncüsü de gitti. Güzel. Ya zehir geldi. Bu ne? Kuvvet iki. Bu ne? Zehir iki. Zehir ikiyi Barış'a bassam mı? Barış nerede? Ama körlük değerli ya. Kazma yorgunluğu, körlük, açlık, zayıflık, yavaşlık falan geldi. Bu ne? Heh. Lan kendime bastım yanlışlıkla. İlk önce Barış olsun. Barış'ın şu an ölmemesi imkansız. Nasıl ölmedi lan? Heh, şimdi öldü. Yüzde bir milyon. Lan senin nasıl böyle korunman var? Heh. Benim de canım az. Ölsem iyi olur. Allah! Hayır! Sakın! Arkadaşlar tüm ada gitti. Burada bir tane daha lucky block var ayrıca. Aha bir dakika. Ne bu? Atılan cisim koruması dört. Güzeldi arkadaşlar. Emeklerimizle yaptığımız ada gitti.
Sizden de nefret ediyorum ya. Kırılsana, ne oluyor? Hayır. Hayır. Hayır T N T değil. Köpeğim de öldü arkadaşlar. İkinci bölümde olduğu gibi bu bölümde de köpeğim öldü. Ya of bir ya. Şu şeyi de geçsin artık. Köpeğim, köpeğim hayatta mısın? Nerede o? Aa, burada. Vallahi burada. Vallahi arkadaşlar burada. Güzel. Kurtumuz işe yarıyor. Ama ben şunu çıkaramadım. Neden buradan bir şey kazanıyorum? Ha. Görmemiş onu. Hayır, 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 hayır. Kurtum ölmemiştir inşallah. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar üçüncü bölüm çok kötü gidiyor. Kurtum öldü. Kurtum öldü. Ya of ya. Olacak şeyim ben. Tüm sandıktaki eşyalarımız gitti. Üçüncü bölüme çok kötü bir başlayış yaptık. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar bendeki... Ya. Bir dakika ama ya. Ne yaşadım falan da anlamıyorum. Ne oluyor? Lucky Block nerede? Şurada bir sürü yemek var. Envanterimiz çok dolu ya. Şimdi sandıklar olsa. Niye böyle yemek koymuşlar ki? Aa, güzel altın havuç var. Güzel. Ama çok kötü oldu ya. Tüm şeye gitti.
Lucky Block nerede? Burada. Ya of. Lütfen Lucky Block'un üstüne doğayım ne olur. Neredeyim? Bir dakika. Barış helal olsun vallahi. Vallahi helal olsun aslanım benim. Helal olsun bu adayı nasıl bu hale getirdin? Helal olsun. Vallahi helal olsun. Aslanım benim. Bir blok daha kaldı. O da burada. Güzel. yirmi üç toprak. Bir dakika, bizim creeper kafamız varmış arkadaşlar. Şu adayı şöyle bir genişletelim, düzgün yapalım. İşi bir halledelim. Şu mantar şeyinden kurtulalım. O, oraya da getir. Ya. Bir dakika. Şuradan şu altı tane odun varmış. Onları onlar değil. Şu çamları yaptım ben. Aa, Barış bitirmiş burayı. Barış bitirmiş mi? Şurayı da bir tur dönelim. Tamam. Evet, Lucky Block kazmaya yeni adamıza devam edebiliriz. Ya bu, bu redstone şeyleri ne? Aa, kuvvet iksirini attım yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Oo, bu arada arkadaşlar bu bölümde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bay bay.